Benim açımdan hiçbir şey değiştirmeyecek. Biz bir aileyiz. Her zaman birbirimizin arkasında duracağız.
O çok kötü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Meltem'in sonu mu gelecek? Dizimiz final mi yapıyor? Hepsini size anlatacağım. Savaş Gülperi'ye aşık oldu ve Savaş Gülperi ile evlenmek istediğini açık açık söyleyecek. Tabii ki de Gülperi bunu kabul etmeyecek. Ama daha sonra Savaş Gülperi'ye Emir'e zarar vereceğim diye tehditlerde bulunacak. Bunun üzerine Gülperi kabul etmek zorunda kalacak. Ama Beyhan yenge buna asla izin vermeyecek. Savaş ile Emir de büyük bir ihtimalle kardeş çıkacaklar. Cavidan araştıracak ve Savaş'ın kendi oğlu olduğunu öğrenecek. Meltem tehlikesi ise devam ediyor. Kemal'in çok dikkatli olması gerek. Yoksa Meltem Narin'e zarar verebilir. Peki sizce Meltem Narin'i öldürebilecek mi? Bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.